Herkese merhaba. Left four Dead ikinin bir başka bölümüyle beraberiz. En son neredeydik? Sokaklarda dolaşıyorduk. Bir tane adam biri kola istedi bizden. Kola verdiğimiz için bomba şeyi patlattı, yolu patlattı ve biz geçtik gittik, bir şeyler olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam. Adamın da tabi silah dükkanı vardı adamın. Onun dükkan sayesinde bir sürü manyak silahlar aldık. Yani güzel silahlar aldık. Herkesin baksanıza lazerli mazerli ışıklı mışıklı silahı var.
Reload.
Ondan önce böyle bir şey yoktu. Bu, bu ara silah aşırı manyak süper yani.
Hey, look out!
Öyle diyeyim. Yani utanmasa düşmanı görür görmez otomatik ateş edecek.
Hey, I'm reloading.
Bir uzaktan bile vuruyor yani. Pompalıyla taramalının karması gibi bir şey yani.
We got a hunter. Up this escalator.
Yani adamın, canavarın ya da o zombinin neyse işte her, vücudun herhangi bir bölümünü görseniz bile yetiyor yani. Oraya sık, anında paramparça.
Look out!
Dead yani, harbiden de Left four Dead'in dead'i. Her yerde zombi var arkadaş.
Reloading.
Her yerde. Şöyle atalım.
Molotov!
Neden atıyorum? Çünkü şurada daha güzel bir bomba var. Aşağıdan geldik. O zaman buralardan bir yere gitmemiz lazım. Aman Allah'ım, bir yanına çıktı. Bakın normalde silahı tam üstüne tutmadığım halde yine de ölüyorlar.
We got pills here.
Neden? Çünkü silah çok güçlü. Şu ileride bir şu şey zombi görüyorum gibiyim. Aman Allah'ım. Yani normalde şu manyak bir şey, çok güçlü bir şey. Ama bunu bile üç dört sıkımda öldürüyor.
Through this gate.
Geliyorlar. Yani gözü kapalı bile oynasan mutlaka birilerini vuruyor. Silah öyle silah. Neyse, çok övdüm silahı.
Girelim artık şuradan. Dönüp durmayalım. En belalı. Aman Allah'ım. En belalı zombiler yan yana gelmiş. Biri kendini çekiyor. Biri de zıplıyor.
Down that escalator.
Nereden gideceğiz?
Weapons over here.
Bu ne ya? Neyse bizim şeyimiz güzel. Ya dur atalım şöyle atalım.
Chase this, you zombie bastard.
Madem var orada. Ha, şunu aldık. Ama bu ne? Hmm, bu ölü oyuncuları canlandırmak için kullanıyormuş.
Everybody grab a weapon.
Gerek yok, bizimkiler zaten ölmüyor. Çünkü bilgisayar bu. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Biz buradan mı gelmiştik ya? Evet, buradan geldik. O zaman aşağı ineceğiz. Aynen. Çu.
We got pills here. Pizza right now. Eat it sub style.
Geliyor birileri. Allah geldi birileri.
Reloading. Grabbing a pipe bomb. Reloading.
Çok hoşuma gidiyor ya. Şuna baksana, hop.
Throwing a pipe bomb.
Bak, herkes koşturuyor şimdi oraya. Koş koş. Güm.
We got a witch.
Cadı. Cadıyı çıldırttık. Bu cadı manyak bir şey ya. Tek seferde öldürüyor. Tek seferde. Ki kolay mod bir de bu.
Reloading.
Üzerinize bir kere sıçraması yetiyor. Ya da bir kere şöyle elinize şamar yapıştırması yetiyor yani. Ama neyse ki yanımızdaki adamlar bize yardımcı oluyor, kaldırıyor. Ne oldu lan? Abi o şarjör bitti, mermi bitti. Volk'dan kullanıldı tabi. Hmm, nereden gideceğiz? Aha, burada bir yol var gibi sanki. Keşke oyunda şöyle bir harita gibi bir şey olsa. Ya da böyle bir ok işareti. yüz metre, iki yüz metre. Aha. Aha bak beni çekti. Sağ olsunlar. Dostlarım beni kurtardı. Nereden gideceğiz biz ya?
Rastgele gidiyor ama. Ha.
Is that Hunter?
Aha vallahi üstüme çıktı. Yardım edin. Ha bak, of. Tüm manyaklar buradaymış. Biz nereden gideceğiz diyoruz. Ah ulan mermim olsa iyiydi. Geliyorlar. Yağmur gibi yağıyor. Hihihi. Hala geliyorlar. Aşağı insem mi? İnmeli miyim? Yok. Şuradan gideceğiz. Çünkü oradan gitmedik diye düşünüyorum.
Through this door.
Aynen. Mermi falan yok mu ya? Hop. Şurada bir şey gördüm. Ha, değilmiş.
A hunter's around.
Vallahi son saniyeden bizi yine çaktı. Kaçayım derken. Yok mu cephane?
Guns here.
Şimdi alsam mı almasam mı? Pompalıdan memnunum. Yok ya, almayacağım.
Down here.
Adam gelmeden yarım saniye önce basıyorum. Silah kaldırıp indirese kadar ölüyor. Yani yarım saniye falan geçiyor. Çünkü dibine gittiğinde vurmaya çalışsan biraz gecik gecikiyor.
I can use these pills.
Burası neresi? Orada bir kapı yok. Açık değil. Hii, abo geliyorlar, kaç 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 kaç. Diğer arkadaşlarım uğraşsın bana.
Pills here.
Bak. Şimdi ben tek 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 sıksam e, elimde bıçakla, katanayla biraz zor olacak.
I got a stinking feeling this alarm's gonna get us some attention.
Saklambaç mı oynuyor abi bu adam? Aha, alarm çaldı. O zaman bir sürü gelecekler demektir.
Turn off that alarm.
Vallahi geliyorlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlarım uğraşsın bana ne? Kaç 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 kaç.
Watch out!
Dikkatli. Biraz fantezi yap. Şöyle dolaşsam mı ki? Vallahi geliyorlar. Aman Allah'ım.
Heads up!
Ne yapıyorsunuz lan benim arkadaşıma? Sizi gidi Şemsi Paşa pasajında sesi büzüşecekler.
elli üç canım kaldı. Geliyor, hala geliyor. Ulan git bir git. Üçüncü kattaki alarmı devre dışı bırak demiş. Ana şuna bak. Abo. Asit, atı, asit atan buydu işte. Üçüncü kattaki alarm. Alarm çalınca tabii bunların dikkati, çek, dikkatini çekiyor. Ve herkes o tarafa doğru koşuyor. Allah'tan kolay mod yani.
Heads up.
Yoksa bu kadar canım olmayacaktı. Şimdi beş kere ölmüştüm herhalde. Ay be, güzel vurdum ha.
Keep going up.
Üçüncü kata çıktık.
We gotta turn off this alarm.
Biliyoruz herhalde. Alarmı kapatman gerekli diyor. Kapatıyoruz kapatıyoruz.
We got goo coming. I got hit by burning goo shit.
Ninja gibi ha. Yarısı boşa gidiyor ama. Hua! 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 Kasap. Nusret gibi. Hey. Abo. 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 Ortalık kan gölü. Manyak bunlar ya. Vallahi manyak. Huy. Şuna bak.
Reloading here.
Üst üste koysam yığın olacak. Yardım ediyor. Ay, sağ olasın. Allah razı olsun.
All right, now I'm back. Reloading.
Bu işler tabii. Abo! Oğlum hayırdır, bedava ekmek mi dağıtılıyor? Niye bu kadar hızlı koşuyorsunuz? Lan git lan git.
Got it.
Hı.
Man,
Kapattık. Zaten mermim yok. Gerçi mermim olsa da dayanır mı bu kadar? Dayanmaz. Ule ne öldürdük be.
guns here. Reloading!
Reloading diyor. Bizde mermi yok ki dolduralım. Neyse.
We can get down here.
Sanki oyunda ben de elli yıldır oynuyormuşum gibi. He he, neyse ne oldu? Öl. Git lan oraya git. Oraya git. Ha şöyle.
Reloading!
He he hey.
God damn it. Quit fussing and let me heal you.
Arkadaş. Canım hemen azalıyor.
Oh, yeah.
Reloading.
Hunter! We got pills.
Hoba. Lan ne yaptın manyak? Bizim arkadaşımız.
Grabbing a shot. No one's alive in here.
That was just for you.
Bak. Aman Allah'ım var ya bu cadı cadı manyak manyak bu cadı. Aman Allah cadı. Dedim ya.
Come on, come on, get your ass up.
Cadı bize bir kere dokundu mu anında ölüyoruz.
Thanks.
Ayağa kaldırdı. Vallahi canım çok az. Hemen şunu saralım kendimize.
Hold up, gonna heal.
Oy. Cadı en manyağı. Hadi bunlardan kurtuluyorsun yine de. Cadı bir kere dokundu mu direkt ölüyorsun. Yani yanında birisi olmasa ölürsün.
No one is going to be rescuing us today.
Bu arkadaş hiç bitmiyor ya.
Reloading!
Aşağıdan mı devam edecektim acaba? Bak şuna bak. Ne yapıyorsun lan? Hey gidi hey. Evet, aşağıdan devam etmem gerekiyormuş. Güzel. Güzel hallettim. Adam bak. Zombiye bak uçuyor. Bak gel. Hoppa. Oğlum kaçma lan. Gel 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 gel. Hoppa. <laughs> Geldik, adam geldi.
Up the shelf way.
Laf niye? Şurada parlak bir şey var gibi geldi. Bir an elimdeki katananın şarjörünü doldurmaya çalıştım.
Reload.
Alışkanlık. Hemen şarjörü değiştiriyorum. Hoppa. Ee, aşağı mı gidecektik biz? Aha. Geliyorlar. Lan bir aşağı çık iniyorum, bir yukarı çıkıyorum. Herkesin mermisi var arkadaş. Benim mermim yok. Heh. Allah'ım adam. Zombiyle saklambaç oynuyorum dedi. Tokat yapıştırdı. Geliyor. Kaç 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 kaç. Heh. Çekemedi. Normalde çekiyor ama çekemedi çünkü ağaç vardı.
Nereden gideceğiz hadi ya? Bir söylesin. Bizim yanımızdaki arkadaşlar da hazıra konuyor ha. Ben nereden gidersem onlar da oradan geliyor. Nereye gidiyorsun lan? Gel lan buraya.
Take to the right.
Zombiler aşağıdan geldiğine göre aşağıdan gideceğiz gibi sanki. Gitmeye devam. Gidiyor ama burada bitiyor. Buradan mı gideceğim? Ah.
Okay, that's gonna last for a bit.
Arkadaş. Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Bak şimdi yukarıdan geliyor yaratıklar. Yukarıdan gideyim sen.
Reloading.
Tamam ya, ben yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkalım. Hadi bakalım. Sanki dönüp dönüp aynı yerlerde dolaşıyormuşum gibi his oluyor.
We got a hunter!
Lan Hunter geldi. <laughs> Allah. otuz kere zıpladı. Hah, vallahi geldik. Gir içeri gir.
Come on, y'all, get inside now!
Dolaşıyor hala. Ha, ayağım sakat. Gel.
Take that, you mealy-mouthed bastards!
Kapattık. Uh. iki yüz on bir tane öldürmüş. Çünkü bizim elimizde silah yoktu. Biz yüz doksan sekiz tane öldürmüşüz. Cadıya en fazla hasar veren tabii ki de ben. bin yedi yüz seksen sekiz az değil yani. Başka? Neyse, bu bölümde bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Who the hell is Jimmy Gibbs Junior?